Güzel değil mi? Bir farzı diyor yerine getirmek İmam Rabbani Hazretleri 1000 yıl nafile ibadet etmekten hayır. Yani sen 1 lira zekat borcun olsun. O 1 lira zekat borcunu vermek yerine 100 milyar dolar para versen kıymeti yok ya. Bakın. Abi nasıl olur ya? 100 milyar dolar harcıyor. Kıymeti yok. O 1 liralık zekat, senin o borcun, 1 liralık borcun o 100 milyar dolar sadaka vermenden hayırlıdır. 1 lira. Onun için farzlar çok önemli. Bak ne diyor ya? Bir farzı yerine getirmek diyor ya. Abi namaz vakti geldi. Allah-u Teala bizden ibadet bekliyor değil mi? Ama sen diyorsun ya abi namaz oldu ben sadaka vereyim ya işte. Değil mi? 10 bin lira sadaka vereyim bugün namaz için. Hadi 100, çok parası var adam, milyarları var ya. Hadi ya bugün 100 milyon veriyorum ya. O namazı kılmayayım ben bugün. Olmuyor. Bak olmuyor. Onun yerini tutmuyor. Bir daha okuyalım mı? Bir farzı yerine getirmek 1000 yıl nafile ibadet etmekten hayırlıdır. Ya ne kadar ya müthiş değil mi? Evet. Evet, biraz mola verelim. Bir şiir okuyalım. Yani ilahi şiir diyelim. Gel tövbe eyle. Şöyle ara sıra biraz şey yapalım değil mi? Fırsat bu fırsattır. Ömür geçiyor. Günahların senden tövbe bekliyor. Bunu bilirsiniz değil mi? İlahi dinleyenler, ilahi dinleyenler bunu bilirler, bu ilahi mısralarını. Fırsat bu fırsattır, ömür geçiyor. Günahların senden tövbe bekliyor. Hatırladınız mı? Evet. Fırsat bu fırsattır, ömür geçiyor. Günahların senden tövbe bekliyor. Farkında değilsin, ruhun ağlıyor. Ecelin gelmeden gel tövbe eyle. Kalbinin kapısını dinle. Ne söyler? Duy, duy. Seni Rabbine şikayet eder. Bulanıklığını tövbeyle gider. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Geçer mi tövbesiz gaflet yarası? Allah sevgisidir ruhun gıdası. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle. Azrail gelmeden gel tövbe eyle. Nefsin der ki daha zamanın çoktur. Kimsenin elinde senedi yoktur. Vallahi billahi hesabın zordur. Son nefes gelmeden gel tövbe eyle.